Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Çiğdem Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Neler yapıyorum? İç mimarım.
Harika.
Ee, resim yapıyorum.
Nerede?
Bu kendim freelance çalışıyorum.
Kendiniz. Ay çok güzel. Oh ne güzel.
Evet.
Peki daha çok evlerle mi çalışıyorsunuz, iş yerleriyle mi?
Ee, yani bireysel kişilerle çalışıyorum.
Ha, neresiyse artık o kişinin.
Kişilere aynı kafe tarzı yerler çok yapıyorum.
Ha, iş yeri.
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Var mı bir İstanbul içinde?
İstanbul içinde yok, yurt dışı daha çok çalışıyorum.
Aa, zıkkımın değil mi? Havaya bakın. <laughs> Ben de hanımefendi İstanbul için soruyor. Nerede mesela?
Belçika'ya çalışıyorum çoğunlukla, evet.
Belçika'ya çalışıyorsunuz. Aa, ne kadar güzel.
Hı hı.
Peki Çiğdem Hanım, iş dışında ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorum? Ben de balık tutmayı seviyorum.
Allah aşkına.
Evet.
E, nerede tutuyorsunuz?
Aa, Avcılar, Mimar Sinan o taraflarda tutuyorum.
Aa.
Ben Kıbrıs'ta okuduğum için oradan kaldı bu alışkanlık. Orada her yerde tutuyorduk.
Aa, oradan. Evet. Burada peki kıyıdan mı açılıp mı?
Kıyıdan.
Ha, kıyıdan.
Kıyıdan. Hı hı.
İstavrite mistavrite mi atıyorsunuz?
Artık Allah ne verdiyse.
Ne Allah ne verdiyse.
<laughs>
<laughs> Bu aralar ne veriyor?
Bu ara gidemiyorum. Biraz soğuk çünkü, çok soğuk.
Gidemiyoruz. Aynen doğru.
Hı hı.
Havalar biraz ters. Peki e, balık tutuyorsunuz.
Resim yapıyorum.
Başka resim daha ne yapıyorsunuz? Resim peki amatör olarak mı yapıyorsunuz?
Yağlı boya, kendim evet yağlı boya tablo, evet tuvale yapıyorum.
Bayağı tuvale ama. Ha, ne kadar güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Seviyorum kelimeleri, öğrenmeyi seviyorum. Yani yeni bir kelime duyduğumda mutlaka anlamına bakıyorum yani bul- buluyorum.
Harika.
Hı hı.
Peki e, yalnız mı geldiniz?
Arkadaşımla geldim. Evet.
Arkadaşınızla geldi. Kim arkadaşınız? Siz, siz tabii tahmin etmiştim diye. <laughs> Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, öncelikle yeğenim Zeyno'ya, anneme, kardeşlerime, teyzelerime ve kuzenlerime.
Harika. Biz de ismi geçen herkese, yeğeni Zeyno o başta olmak, başta olmak üzere biz de selam gönderiyoruz efendim. Ee, yine söyleyeceğim ama zaten duydunuz. Arkada nasıl hissettiniz yarışma sırasında?
Güzel izlemek keyifliydi.
Biliyor muydunuz kelimeleri?
Çoğunluğunu diyeyim.
Çoğunluğunu, hepsini değil.
Ama hepsini değil tabii. Hı hı.
on bir harf var kullanabileceğimiz.
Hı hı.
Aslında avantajlı bir durumdayız. Son yarışmacı olduğumuz için istediğimiz şekilde kullanabiliriz.
Hı hı.
Sizden sonrası artık yok. Ee, geçmeyi, e, geçmeye ihtiyaç duyduğumuz bir Armağan Bey ve sekiz bin yedi yüz puan var. Baktık orada ısrarcı olamıyoruz. Sonrasında Sibel Hanım ve sekiz bin üç yüz puan var.
Tamam.
Bence ikisi de güzel hedefler. Neden olmasın? Burada dokuz bin sekiz yüze çıksak Çiğdem Hanım havamızdan geçilmez.
Niye olmasın? <chuckles>
Bu sene hiç görmedik ha. Bu sezon hiç olmadı.
Hı hı.
En yüksek dokuz bin beş yüz aldık değil mi? üç dört kere. iki kereymiş o da, üç dört bile değilmiş.
Umarım.
O yüzden e, bakalım ne olacak. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Bir konuyu, kişiyi ya da durumu başka bir şeyle bağlantı kurarak belirtme, ilişkilendirme.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Atıf.
Atıf doğru cevap. Efendim dört harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Arap alfabesinin ilk harfi.
Elif.
Elif doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. Başkalarından gizlenen, gizli tutulan anlamına gelen sıfat. Gizli.
Saklı.
Saklı doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Yatma imkanı da sunan keyif salıncağı.
Hamak.
Hamak doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Denk gelişe bakın. Yan yüzergillerden büyük yassı derisi çivi denilen sivri kemiklerle örtülü beyaz etli bir balık. Yassı. Büyük.
Kalkan.
Kalkan doğru cevap. Sever misiniz?
Severim. <laughs> Tabii ki.
Evet, güzel yapan yerse zaten.
Tabii.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Toplumsal ilişkilerden yoksun olan veya yoksun bırakılan kişi için kullanılan tabir. Bu kadar büyütmüyoruz bazen. Ee, yani çok böyle ne diyeyim, ilişkisi olmayana da diyoruz bunu.
Asosyal değil.
Değil değil hiç, çok basit düşünün. Toplumsal ilişkilerden yoksun olan ve yoksun bırakılan kişi. Bunun arkadaşı falan yok, öyle düşünün. Yani bu nasıl biri?
Yalnız.
Yalnız doğru cevap. Kim bilir nerelere gittiniz Çiğdem Hanım, Allah bilir.
Çok kötü bir şey geldi aklıma ama.
<laughs> Ay çok şükür demediniz.
<laughs>
Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl sormuşuz. Filizlenip küçük tomurcuk çıkarmış soğanın durumunu ifade eden bir tabir.
Arpacık.
Değil efendim, bence harf alın.
Harf alayım.
Aldık. Ü. Bahçeciler hemen bildi arkada. Bir harf daha alın efendim.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. K. Filiz...
Güne bak.
Hayır hayır hiç oralara gitmeyin. Soğanın durumunu ifade eden bir tabir.
Küçücük, küçük.
Gibi bir şey ama bir harfe daha ihtiyacınız olur bence.
Harf alayım.
Aldık efendim. Heh, C.
Cücüklü.
Cücüklü doğru cevap.
Müzikli doğru cevabı ile üç bin üç yüz puana ulaşmış olduk Çiğdem Hanım. Yarışmanın tam ortasındayız. Önümüzde yedi soru daha var. yedi harf daha alabilirsiniz ihtiyacınız olursa. Şimdiye kadar dört harfe ihtiyacınız oldu. Umarım daha azına ihtiyacınız olur. iki dakika üç saniyemiz var. Bana her şey yolunda gibi görünüyor. Siz nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim.
İyisiniz.
Hı hı.
Keyfiniz yerinde.
Evet.
Görmeyle ilgili bir problem yok.
Yok, iyiyim. <laughs> Teşekkür ederim.
Harika, çok sevindim. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Mastarla biten bir sözcük şimdi soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kendini bir şeye sahip kılmak, bir şeyi elde etmek. Yani bir, tabii soru böyle böyle döndürdüğü için kafanız karışıyor olabilir.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. D.
Edinmek.
Edinmek doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Mecliste bazı konuları inceleyerek tartışılmak üzere genel kurula getirmekle görevli alt kurul.
Danıştay.
Değil değil. Hmm, aha.
Harf alayım.
Bastınız mı siz ona? Size helal olsun. Me, ya, mecliste incelenmek ve tartışılmak üzere.
Gün soru.
Hayır hayır. Alt kurul. Ee, böyle mesela bir konuyla ilgili nokta nokta e, kuruluyor. A- araştırma nokta noktası. Çiğdem Hanım, e, emlakçılar ev satıyor, ne alıyor?
Komisyon.
Komisyon doğru cevap. Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap bakalım. Mecaz anlamda acısı henüz taze olan dertli, sıkıntılı hal anlamına gelen bir söz. Mecaz. Bence harfe ihtiyacınız olur.
Harf alayım.
Aldık efendim bir harf. Ç.
İçi yanmak, içi yanık.
Değil.
Sıkıntılı hal.
Acısı henüz taze olan dertli.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Y. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. R.
Açık yara.
Açık yara doğru cevap. Dokuz harflere geçtik. İki kelime istiyoruz cevap olarak ve mastarla bitiyor. Bakalım. Çocuklar için sakin ve sorun çıkarmadan, yaramazlık yapmadan davranmak anlamında kullanılan bir söz.
Uslu durmak.
Uslu ne?
Uslu durmak.
O uzun oldu.
Us davranmak, uslanmak, uslandırmak,
Evet. Hayır. İki kelime, sakin olun.
uslu olmak.
Uslu olmak doğru cevap.
Yüreğinize iniyordu. <laughs> Dokuz harflerdeyiz efendim. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Az daha, bayağı, kıl payı, adeta, handiyse anlamlarına gelen bir söz. Zaten bir tane kaldı.
Neredeyse.
Buyurun.
Neredeyse.
Neredeyse doğru cevap. on harflere geçtik efendim. yirmi beş saniyemiz var. Alabileceğiniz iki harf var. İkisini de alırsanız bir saniye arttırmamız gerekiyor. Efendim Fransızca kökenli kimyadan geliyor soru. Hadi bakalım nasıl bir şey geliyor. Limon tuzu olarak da bilinen maddenin diğer ismi.
Biliyorum bunu.
Evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Harf alayım.
İki kelime bu. S. Vallahi bu yapay zeka değil.
Sodyum, ıı, limon tuzu.
Ah burası olmaz, burası olmaz Çiğdem Hanım. Burada patlayamayız. Limon tuzu. Limon nasıldır?
Asitli. Silik asit.
Değil. Aa, şimdi yandık. O kelimeyi bul- <laughs> bulmamız lazım. Evet.
Yine asit.
Uydurun.
S- salisik asit.
Hayır, <laughs> hayır değil. Uydurun, uydurun. Allah aşkına uydurun.
Asit.
E onu tamam o zaten önü uyduracağız. Ah be! Sitrik asit olacaktı.
Kimya hep en kötü dersimdi.
Gerçekten mi? İnanılmaz ya. Nereden döndük yine sevgili izleyenler? Hay Allah, bir tane kelimemiz kaldı bilmemiz gereken. Tek kelime mastarla bitiyor. Gastronomi terimi. Ay, sonunda sor istediğini gelsin. Et ve balık gibi yiyecekleri dumana tutmak anlamına gelen bir pişirme tekniği.
Tütsüleme.
Tütsülemek doğru cevap. Ah be! Çiğdem Hanım gerçekten sınırdan döndük. Vallahi üzüldüm. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Harika yarıştınız patladığımız yere kadar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah yine karşılaşırız.
İnşallah.
Belçika'da yaptığınız bir kafede falan.
<laughs> Umarım.
<laughs> Efendim, Çiğdem Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Armağan Bey yanımıza geliyor.